Kel Çoban ile Köy Muhtarının Kızı. Kel bir çoban vardı. Her gün köy halkının inek ve koyunlarını çarıya götürür otlardı. Kazandığı para ile kendi ve annesinin geçimini sağlardı. Bir gün çeşmenin yanında köy muhtarının kızını gördü ve ona bir kalp değil 100 kalp aşık oldu. Kız testi koymak için çobandan yardım istedi. Çoban testiyi kızın omzuna koydu ve yanağını öptü. Kız eve gidip olanları annesine anlattı. Annesi akıllı ve anlayışlı bir kadındı. O zavallı kel seni kötü niyetle öpmemiştir dedi. Ertesi gün kel çoban annesinin yanına gidip "Anne, köy muhtarının kızına aşık oldum. Sen onun evine gidip istemeye gitmelisin" dedi. Annesi şaşırdı ve herkes haddini bilmeli dedi. Biz fakir insanlarız, ne malımız ne de paramız var dedi. Ama kel çoban ısrar etti. Annesi mecbur kabul etti. Köy muhtarının evinde büyük bir taş vardı. Kız istemeye gelen herkes bu taşa otururdu. Kel çobanın annesi köy muhtarının evine gidip taşa oturdu. Muhtarın karısı annesinin taşın üzerinde oturduğunu görünce onun kızı istemeye geldiğini anladı. Hizmetçilerden birini çağırdı ve dedi ki, dünden kalan biraz yemek varsa annesine verin. Ayrıca 2 riyal para verin ki buradan gitsin. Hizmetçi annesine yiyecek ve parayı verdi. O da başka bir şey demeden evden ayrıldı. Kel çoban çölden eve döndü ve isteme işini sordu. Annesi önce biraz öğüt verdi, belki fikirden vazgeçer diye. Ama kel çoban sinirlendi, annesine sopa salladı ve dedi ki yarın sabah köy muhtarının kızını istemeye gitmezsen bu sopa ile seni döverim. Zavallı anne sabah erkenden kalktı. Köy muhtarının evindeki büyük taşa oturdu. Muhtarın karısı geldiğinde kel çobanın annesi oğlunun sözlerini kekeleyerek ona anlattı. Muhtarın karısı dedi ki, kızın kararı babasına bağlı. Ben onunla konuşurum ve yarın sana haber veririm. Gece olunca muhtar eve geldi. Karısı kel çobanın isteme işini anlattı. Muhtar anlayışlı biriydi ve dedi ki onu hemen reddetmemeliyiz. Yarın annesi gelince muhtarın bir itirazı yok ama önce kel çoban para kazanmalı, ev ve düzen kurmalı. Sonra kızımızı istemeye gelebilirlerdi.
Kel çoban bu haberi duyunca çok sevindi ve para bulmak için çöle doğru yola çıktı. Uzun süre yürüdü ve yolda bir derviş gördü. Derviş kel çobana sordu: "Nereye gidiyorsun? Benim uşağım olacak mısın?" Kel çoban "Tabii ki olacağım" dedi. Derviş "Ne kadar ücret istersin?" diye sordu. Kel çoban "Ne verirsen" dedi. Derviş onu peşinden sürükledi. Yürüdüler yürüdüler ve berrak suyu olan bir çeşmeye geldiler. Çeşmenin yanında ekmek, peynir ve ceviz içi yediler. Sonra derviş kel çobana dedi ki, "Burada otur, ben evime uğrayıp hemen döneceğim." Sonra mırıldanarak bir büyü yaptı. Suya girdi ve aniden gözden kayboldu. Bir süre sonra derviş sudan çıktı ve kel çobana "Haydi yola koyul" dedi. Kel çoban dervişin öğrettiği büyüyü okudu. Gözlerini kapattı ve elini dervişe uzattı. Çok geçmeden derviş "Şimdi gözlerini açabilirsin" dedi. Kel gözlerini açtığında cennet gibi bir bahçede ay gibi parlayan bir kızın tahta oturduğunu gördü. Derviş kıza bir kitap verip "Bunu kele öğret" dedi. Ve 40 günlük ava gitti. Kız kitabı kele öğretti ama babası anlar diye derviş sorarsa yanlış cevap ver dedi. Derviş dönünce keli sınadı ama yanlış cevaplar aldığı için ona para verip kovdu. Kel eve döndü, annesine parasını verdi. Bir ev yaptırdı. Sonra "Yarın deve olacağım, pazarda 100 paraya sat" dedi. Ertesi gün annesi deveyi sattı. Kel akşam eve döndü. Sonraki gün kel at şekline girdi. Annesi pazara götürdü. Bir tüccar onu satın aldı. Atın çok hızlı olduğunu görünce tüccar onu çok yüksek fiyata aldı. Ama bir gün at duvardaki bir delikle kaybolup gitti. Kel sonra koç oldu. Annesi pazara götürdü. Derviş koçu gördü. Zincirini satın aldı. Koçu evine götürdü. Derviş bıçak almaya giderken kel güvercin oldu. Buraya kadar hikayeyi dinlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Derviş de şahin oldu. Güvercin bir çiçeğe, derviş tekrar insana döndü. Tüccarın evinde tartışma çıktı. Kız çiçeği yere fırlattı, çiçek darı oldu. Derviş horoza dönüştü, darıları yemeye başladı. Son kalan darı çakala dönüştü ve horozu yuttu. Çakal tekrar kel oldu. Tüccar hikayeyi öğrenince kele kızını verdi. Düğün yapıldı, kel çobanlığı bırakıp tüccar oldu.